Herkese selam arkadaşlar. Çanakkale Gökçeada'dayız. Bugün yalnız çıktım. Belki saat üçten dörtten sonra bir e, Tolga gelebilir. Bir önceki avlardan Tolga'yı göreceksiniz zaten. Adada yaşıyor. Bugün saat bir gibi falan suya çıktım. Bakalım şu an geldiğim ilk taşlardayım. İlk taştayım. Balık olursa kayda almaya çalışacağım. Size göstereceğim. Denemelere devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar beş bin aboneye çok az kaldık. Abone olmayan arkadaşlar varsa kanala abone olursa, bize destek olursa çok sevinirim. Bize rast gelsin. Size iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Oy. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir balık aldım. Of maşallah. Arkadaşlar üç kilo civarı bir balık olduğunu tahmin ediyorum. Oy maşallah, çok güzel kafa atıyor. Güzel balık arkadaşlar. Çok ağır balık arkadaşlar. Tahminimce bir üç kilo civarı. Nasip olursa çıkarırsak göreceğiz. Ah.
Evet, balık ayna yaptı. Of. Vallahi kaçıyordu balık. Oy. Of. Arkadaşlar. Kepçenin filesi buraya takılmış. O yüzden balığı kepçeye sokamadım. Oh. Uh. Çok güzel bir fangri mercan. üç kilo. üç kiloyu biraz geçik gibi sanki. Evet arkadaşlar. Şöyle çok güzel üç kilo, üç buçuk kilo civarı bir fangri mercan.
Zaman kaybolacak bize. Daha büyükleri vardı sanki aşağıda.
Evet.
O sürüye dalıyor bak o balıklar kanka.
Sürüye dalıyor ya.
Tam beslenme şeyinde. Kanka hemen sar.
Sen direkt kaldırıp alsana bunu.
Öyle yapacağım zaten. Oo güzel vuruyor lan.
Aynen yaptı. Sürüye bak nasıl geldi yanımıza. Alttan bir şey girdi bunlara ya. Altta hala çok güzel bir şey yazıyor.
Çıkaracağız da.
Allah ben şey almışım.
Çıkarana kadar.
Kurtuldu mu? Yok. Bu ne oğlum, nasıl bir kafa atmaktır bu ya?
Az önceki de öyle.
Ya anasını. Kurtuldu mu? Yok. Aa manyağa bak.
Az önceki de benim öyle geldi.
Götüne vibrasyon takmış.
Belki de yandan falan girdiyse.
Oğlum sakin ol lan.
Oo güzel.
Allah gitme.
Güzel. Yarım kilo üstü. Tam jiglik değil ama öyle, öyle olduğu zaman jig çok iyi çalışır.
Hadi gidelim yavaştan.
Tek.
Şu ilk durduğumuz taşı deneriz.
Tamam. Bizim açıktakileri deneyelim mi?
He?
Şurada sinir falan kaçırdığımız taşları deneyeceğiz mi?
Kanka oralara uzak kalır oralar çok.
Uzak kalır değil mi? Evet.
Bir de karanlık olur yani iyice.
Doğru söylüyorum.
Dur telefondan ışık tutayım.
Çok iyi ya.
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızı bitirdik. Şöyle üç buçuk dört kiloya yakın bir mercanımız var. Burada da bir yarım kiloluk mercanımız var. Bugün sabah tek çıktım. Ondan sonra saat üç dört gibi Tolga'yı aldım. Tolga'yla devam ettik. Ama şu küçük şundan başka balık alamadık. İki tane üç tane güzel balık kaçırdık. Onun haricinde boş döndük arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.